Evet arkadaşlar, bu, bu videoma hoş geldiniz. Bugün size yine Roblox oynayacağız. Yine bırakayım. Şimdi oyuna geçiyoruz. Pardon, film izliyordum da sizin için kadar video yapıyorum. Video yapmak için Bayrampaşa'ya geldim. Bayrampaşa'da yapıyorum, yapıyorum bu videoyu. Bakın hani şu var ya sarı şey. Şuna bakıyorsunuz. Hani şurada araba kazası sürü, sürüşü, sürücüsü yazıyor. Onu oynayacağız Brookhaven'dan sonra. Brookhaven'ı bulayım. Şuraya B yazayım da çıksın bir. Ya bunun yine kafası gitti ya. Şuraya da. Hadi bakayım deneyimler, insanlar.
Sağ ol.
Bakın Brookhaven değişmiş. Brookhaven iki bu, bu Brookhaven bir. Bu. Şu anda bütün herkes Brookhaven'da. Tüm zamanlarım Brookhaven'da geçiyor. Şimdi fotoğrafı çekeceğim diye neyse. Çekmiyorum. Siz de kapatsana.
Evet.
Lan banka soyulmuş.
Senin kanser
Abi şununla bir işim yok.
Canım, seni hatırladım.
Ha bak şu açık dursun. Hadi bu açık durmasın lan.
Seni görmek güzel. Seni de. Harika görünüyor. Teşekkür ederim. Ben çok da iyi hissediyorum. Yanılmıyorsam
Oyundan yeni kendine geldi ya.
Evet, pankreas kanseri. Ama şimdi altı ay sonra tamamen iyileşme sürecindeyim.
Abi şuna bir geçelim. Yeniden bağlan oğlum. Bağlantı mı kesildi? Oha yuh.
Nasıl?
Bağlantı nasıl kesildi ya?
Ee, uzun hikaye.
Hayır değil. Ama bağlan öyle bir şey miydi?
Dinlemeyi isterim. Anlatacak vaktin var mı? Tabii. Elbette.
Pardon. Var mı?
Güzel.
Bakkalcı da varmış burada.
Güzel.
Şu kız bir manyağa benziyor da. Dur arkadaş.
Pekala
Selam.
İzleyici.
Katıldım.
Hı hı.
Herkes benim arkadaş olduğu için. Benim.
İşte bu Biliyorum.
Evet, şimdi gidelim.
Kötü görünüyor malum.
Arabam, arabam şurada.
Ben
Abi gelsin artık şunlar hızlıca ya.
burada yapılıyor mu?
Ay başımın etini diyorlar.
Tedavi ameliyat yapılan. Çünkü ilaçlar devletten onaylı değil. Aslına bakarsan.
İlk önce şunları da alalım. Bir telefon.
Şimdi ben neden beri hiç görmedim.
Telefon.
Yani işte
Aa, bunlar yeni gelmiş.
ama
Yeni yeni şeyler gelmiş lan. Tamam. Eşyamız da hazır, arabamız da hazır, işimiz de hazır.
hala aktif.
Arabam da burada mis gibi duruyor. Şimdi sırada ne var? Gezmek.
Ne can?
En önemlisi gezmek arkadaşlar. Çünkü hadi bakalım.
Konuşacağız.
Abi geç artık. Bekle bekle. Bekle. Bekle lan şerefsiz, bekle. Allah Allah. Bekle diyoruz, duymuyor ya. Sağır olmuşlar. Cameran man. Cameran yazmışlar. Lan dur dur. Şuradan bir şey yapacağım.
Şartlar ve uygun bir yarışma süresi kapan açılır.
Lan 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 dur. Lan dur. Burası tehlikeli işte ya. Köpek mi ağacı? Köpek ağacı diye. Ama bunlar kırmızı ışıkta durulur, durulur. Ay, yeşil ışıkmış. Abi insan yoktu, ben de geçeyim dedim ya.
Babam Doktor T. Peterson, yozlaşmış
Abi okul kapalı.
olan ilişkinden dolayı saklanmayı Neden mi?
Abi öğrenciler nasıl diyecek ya? Öğrenciler bizi oraya park etmiş.
Çünkü babamın
Ben ona bir ceza yazayım.
ilaç
Yok mu lan burada?
Bunun
Tamam, şu arabanın plakasına alsam iyi.
büyük ilaç firmalarını tahmin edebildiği kesin.
Abi buraya yasak ya.
Bırakıp devam edemez. Babam formülünde ilerlemeler kaydediyor.
Ha şuna bin.
Yapma üzere onu seni yurt dışına götürüyor.
Abi telefonumuz telefon boş ya.
Elimizden geldiği kadar için.
Telefon. Dur dur bekle.
Şunu şuraya park edelim. Tabii devletin geçmesi için yapıyoruz. Ceza kesmeyi de bilmiyorum ya. Ben ne için?
Ben Cecilia Pearson. John Kramer'la mı görüşüyorum?
Evet.
Yeni bir kedi gelmiş.
Tıbbi e-postayı aldık Bay Kramer.
Ne oldum be?
Bize ulaştığınız için sağ olun.
Hangi kedi oğlum? Kediyle hiçbir alakam yok.
Sizi aramamın sebebi üç ay sonraki tedavi için yerinizin olması.
Kedi hiçbir zaten. Evet. Tabii nereden ceza kesiliyor ya?
Bay Kramer?
Evet, buradayım.
Üç ayınız yok değil mi? Tamam, dinleyin. Şu an Meksika'da çalışıyorum.
Ana.
Oslo'da çalışmak bizim için zor bir hale geldi.
Şu, şunun plakasını bir yazacaktım ya.
Fakat burada bizim gibi profesyonel olduğuna inanan uzmanlardan oluşan bir ekibimiz var.
Dur.
Gelecek hafta tedaviye başlamanız için hastalardan
Ben şunu bir
Bir yer daha açabilir.
gideyim.
Elli dört.
Şuraya bir araba getirelim. Tam çekiciye bağlı. Allah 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 Allah. Lan dur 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 dur.
Çok sevindim.
Şuraya bir park edelim. Arabayı ben burada bağlayayım. İlk öncelikle şu arabayı karakola götüreceğiz.
Babamın saksofenol karışımını içeren iki aşamalı bir tedavi yöntemi sizin durumunuzda tümörü almak yapacak ve yan etkisi de var.
Elektrik arabamız.
İkisi bir arada kullanıldığında önemli değil.
Lan bu niye gitmiyor ya?
Durumunuzda uzun
Bu arabayı artık aramaz.
Gözlerden uzak bir yerde güvende ve rahat edebileceğiniz bir zaman.
Şöyle bir Dubai yapalım.
Ayrıca geçici
Dubai'miz nerede?
emanet edeceğiz.
Burada.
Ne zaman düşünüyorsunuz?
Haftaya cuma, ayın beşi.
Sonra onu koyacağım.
Sanırım
Abi her şeyi sildik ya.
Şey, öyle mi? Evet. Ben Diego. Aha, Meksika'ya hoş geldiniz. Önemli. Buyurun lütfen.
Dur. Dur bekle, ben ilk önce ben bakacağım.
Şuna bakın. Burası Metropolitan Katedrali.
O da WhatsApp'tan.
Bu da devrim. Bu da Meleği. Şuna baksana. İşte bu da Aztek.
Her gün turistler onları buraya getirmemi istiyor. Çok tuhaf. Hey Jay, iyi misin? Hey, çık dışarı hadi. Çık dışarı dedim sana. Çık dışarı. Çık hadi. Çık. Çık dışarı.
Evet. Adı ne? John Kramer.
Bana bir daha yalan söylersen şarkını yüzüne boşaltırım.
Yalan söylemiyorum. Adım John Kramer.
Dışarı.
Evet.
Odanız. Burada. Gelin. Gelin. Burası. İyi şanslar.
Ben John Kramer.
Gelin. Buyurun, buyurun. Ben Gabriela. Şey, bu da ben. Gelin. Buyurun lütfen. Burada.
Doktor Cecilia Peterson.